Müdürüm size bir çay ısmarlayayım mı?
Teşekkür ederim kızım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın evlat.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın Sofya.
Sofya içeri, Engin dışarı.
Hoş geldin kızım.
Sağ olun, hoş bulduk.
Müdürüm, şuradaki masada iğrenç bıyıklı bir herif var. Kim o cins arkadaş?
O Samet komiser. Çok iyi çocuk.
İyi çocuk.
Hı hı.
Samet komiser de sizin gibi benim emrimde çalışıyor Yavuz Bey.
Tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol. Çok işimiz var. Sizin de benim de. Hadi size kolay gelsin.
Maraz Ali'ye karşı düzenlediğimiz operasyonlarda bana yardımcı oluyor.
Evet. Gördüğüm müthiş operasyonlarınızın resimlerini. Maraz Ali'nin oto yıkama yerine gidip düğün fotoğrafları gibi resimler çekip eliniz boş geri geliyorsunuz. Sonra da bunun adı operasyon oluyor ha? Ho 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 ho. Allah Allah.
Siz nasıl amirinizin masasını izinsiz karıştırırsınız ha?
Sizin sol gözünüz sağ gözünüzden büyük mü? Ayrıca ben hiçbir yere karıştırmadım. Böyle resimler masanın üstünde zibil gibi yayılmıştı. Ben de öyle bir baktım, göz attım. Ya ben size kaç defa söyleyeceğim? Maraz Ali sandığınızdan daha kurnaz bir herif. Öyle bir iki tane kuru baskına yakalayamazsınız onu. Maraz Ali'yi tuzağa düşürebilmek için önce Maraz Ali gibi düşünmeniz lazım. Ve onun gibi düşünebilen tek bir adam var bu şubede. Düşünün bakalım kim? Hı?
Şşş. Of of of. Benim de içimi şişirdin ha. Of of. Buyurun.
Bu nedir Yavuz Bey?
Dilekçe.
Yok. Orasını anladım da ne dilekçesi?
Sivil araç talep dilekçesi. Bizim Engin'le kullandığımız araç bize ait değil de her operasyonda birinden araba dilenmek zorunda kalıyoruz. Bundan sonra sırf bize ait bir aracımız olursa çok daha iyi olacak. Siz bu dilekçeyi imzalarsanız hemen vereceklermiş. Biz yukarıdakilerle şey ettik.
Aslına bakarsanız elimde tam size uygun bir ulaşım aracı var Yavuz Bey.
Tam bana uygun derken?
Üç ay önce Anadolu yakasında başlattığımız bir uygulamayı bizim yakada da hayata geçiriyoruz. Bir nevi polisi halka sevdirme, halka daha sempatik gösterme çabası yani.
Sempatik. Ben. Allah Allah.
Demek siz amirlerinizin emirlerine karşı gelir, ondan habersiz operasyonlara gider ve hatta izinsiz masasını karıştırırsınız ha? Buyurun Yavuz Bey. Yeni aracınız hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Abu.
Tek göz büyük ha. İntikam soğuk yenilen bir yemektir Yavuz Bey.
Gülme lan, gülme. Patlatırım kafanı vallahi. Ne var, çok mu komik? Dört göz, dön lan önüne. İşte. Yeni polis aracımız. Müdürlüğümüz tahsis etti. Sırıtma.
Başkomiserim bakın.
Bakın bakın. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir patlatacağım insana şimdi.